Daha doğrusu TÜSİAD'ın konferansı çarşamba günü sabah başlıyor. Biz 12.30'da Tarım Analiz programında bu konferanstan yayın yapacağız. Tekfen Tower'da gerçekleştirecek. Sayın Bakan'ın da katılması bekleniyor ve konferansın başlığı yapısal sorunlar perspektifinden verimlilik ve gıda enflasyonu. Oldukça kapsamlı bir rapor da hazırlanıyor. TÜSİAD'ın geçtiğimiz yıllarda da yine tarımla ilgili TÜSİAD'ın raporları vardı ama bu ciddi anlamda gıda enflasyonu kapsamlı bir şekilde ele alıyor. Neler konuşulacak bu konferansta? İşte gıda fiyatları neden artıyor? Bunun cevabı aranacak. İşte gıda, tarım ve içecek sektörünün yapısal sorunları neler? Ne tür reformlar gerekiyor? Bunlar konuşulacak. Sektörde üretim verimliliğini etkileyen faktörler neler? Bu ele alınacak. Yine tarım destekleri beklenen etkiyi yaratıyor mu? Çünkü bu da ayrı bir tartışma konusuydu. Destekler veriliyor ama bu desteklerin etki analizi yapılmıyor. Gerçekten işe yaradı mı, yaramadı mı, dönüşü nasıl oldu? Bunlar çok ön planda değildi. Bu da yine bir maddelerden bir tanesi, konuşulacak maddelerden bir tanesi. Belki de en önemli yapısal reformların başında gelen ya da bütün sorunların temelinde yatan tarımsal örgütlenmede ne durumdayız? Hep kooperatifçiliği konuşuyoruz ama bazen lafta kalıyor bu iş. Bu modeller üzerinde çalışacak. Başarılı olan modeller, olmayan modeller, nerede yanlış yapıldı, nasıl düzeltilir? Bunlar konuşacak ve tabii ki enflasyondaki artış gıda sektörüyle açıklanabilir mi? Belki başka etkenler de var ya da bunların yan etkenleri var. Bunların hepsi masaya yatırılacak. Biz de hem konunun muhataplarıyla hem raporu hazırlayan isimlerle tarım analizde bu konferansta konuşulan konuları Bloomberg ekranlarından izleyicilere buluşturacağız.
Buradan duyurmuş olalım. İrfan, çok teşekkürler. Programın sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Bir ara vereceğiz. Aranın ardından Aslı Şafak.